Benim elimin lezzeti bir tek torunuma geçti. Benden öğrendi yemek yapmasını. Küçükken gelirdi yanıma, takip ederdi beni. Nenem bak, bugün muluhiye yaptım yemeği. Fakat bu muluhiye kuyruk yağsız olmaz ha. O benim torunum. Namı diğer Melis Cooks. Şimdi bütün dünya tanır kendini. Melis senede bir defa Kıbrıs'a gelir. Tatilini bunda yapar. Hakikaten be Melis, ne iyi ettin de geldin kızım.
I'm so happy to be here, Nene.
Ayşe nenemin en sevdiği torunu.
Ailede bir yemek yapan sadece sen çıktın. Şu becerin yemek pişiresin.
Sadece ben.
Sadece sen.
Ama ben hep diyetteyim. Ne yapayım?
Bir insan bu kadar sene diyet yapar mı be?
Melis zamanında küçükken Ayşe nenemden öğrenmiş yemek yapmayı. Bizimki de Barbie oynardı. Hiçbir şey görmedik.
Ruhsan güzel yemek yapmaz. Yapar der ama yapamaz.
İşte biz kendine her zaman burada bulunan da nenem de bunu ayrı sever.
Ruhsan biraz kıskançtır.
Yok yahu nene, Ruhsan öyle bir insan değil.
Kıskanır, biraz kıskançtır.
Bayan mükemmel.
Var bir haftadır şu geldin, geldiler mi görsünler seni.
Bir de gezdirmesi var. Gezdireceksin ondan o yanı, ondan bu yanı.
Nene, burada çok öyle historical places var. Çok isterim gideyim.
Bu sıcakta.
Aslında geçen sene gittiydik beraber de çok eğlendiydik yani.
Geçen defa misafirdir dedik, hiçbir şey ödettirmedik. Başımın sızısı geçmedi. Halen başım ağrır. Ha dedik bir gün gidersek biz de Londra'ya, o da bizi ağırlar ama bu bilet paralarıyla nereye gideceğim?
Mehmet'e dedim bak. Bak sana söyleyeyim, bu işe bir çözüm bul. Ben çökemeyeceğim ha.
Dedim ya biz gezdirmeyelim bu sene geçen seneki gibi. Bir ucuz yollu tur mur bir şey bulalım, yemeği de içinde olsun ya.
Alo.
Facebook'ta önüme çıktı bir ilan.
Hangi tarihi yerleri isten?
Kıyılaşör turizm.
İşte Apostolos Andreas, Balabayız, Selimiye Camii, Büyükhan.
Bu Grand Tur'a girer. Büyük turdur bu. Selamlar.
Çok ucuza bir tur operatörü buldum. Adam geldi aldı bizi Ayşe nenemin evinden.
Bindim arabaya. Bir baktım arabada karpuz var.
Zaten karpuzları ki taşırık bu ara yetiştirdiğimiz araba da hazır. Goblenleri içine gezdir turistleri.
Klimayı aç derim.
Kliması arızalandı arabanın, geçen gün açamayacak, açın camlarınızı. Aç kız, bayılacaksın vallahi. Zaten 40 kilosun. Evet. Bu sahilin adı Golden Fist'tir.
Fıs.
Bu sahilin kumu şifalıdır, suyu şifalıdır. Alasın bir kamyoneta götüresin oraya Londra'ya. 15 euroya size bu. Sen isten.
Altın kumumuş verecek bana 15 euroya.
Selfie çektirmek için bu eşeğiyle 15 euro. Kelle başı. Hayvan selfie çekesin diye geliyor, seni bekliyor. Bak ne güzellik bak, Allah'ını seversen bu güzelliğe bak.
Sen her gittiğim yerde 10 euro, 15 euro bana kaktıracaksın.
Küstü, küstü, küstü.
Gidiyor bile. Aile olsa gitmezdi.
Hassastır, kalbini kırdınız. 15 euro vereydiniz bu hayvanlara suluk alınacaktı. İstemem söyleyin. Bak, tarih kokusu. Kokun. Çek kokuyu içine. Naıl, naıl.
Bakar uydurur, bakar uydurur. Yok yani öyle bir şey.
Gelirdik tiyatro izlerdik. Burak'ta kimler? Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Edison hep Burak'ta meşhur oldu. Bu da Aşık'ın kardeşi var. O da benim evdedir. Sütun kırıldı evin önündeki iki tutardı damı. Aldık bunu götürdük. Tam uydu vallahi, tam ölçü. Melis Hanım, valizinde kaç kilo yer var? Gider ha Londra. Hatıra be. Ne var? 1000 euro.
Mehmet, hadi kaçalım.
Burası Saint Barnabas Kilisesi. Zamanında burası darphane olarak açıldı. Profesörle Berlin'i hepiniz iyi bilirsiniz. Netflix'te, La Casa de Papel'de oynayan insanlar. Profesörle Berlin dediler biz bu darphaneyi soyacağız. Kalktılar da ondan İspanya'dan geldiler bura.
Nasıl atar, uydurur.
Dilim tamam kurudu be benim hepsinin hikayesini tek tek anlatmaktan.
Dedim Mehmet, ben otostopla gidiyorum eve.
O Meliscik perişan çocuğum, perişan. Dedi bana nene artık günüm de kalmadı. Yetiştirmem gideyim bu tarihi eserlere. Sevindim şu çocuğum geldi. Ama bu şekil olacağına hiç inanmazdım. Çok merak ettim, çok üzüldüm.
Çünkü dört yola geldiğimizde dedi bize evet enin arabadan karpuzları yükleyin oradan devam edecek. Orada bıraktık. Ne bu, ben bir daha karpuz mu yükleteceğim gideceğiz geldi İngiltere'den güya gezdirecek.
Sen buldun bunu ne iki kuruş daha fazla para vermeyesin değil.
Borcumuz nedir dengenne? 250 kağıt dedi. Tamam dedim. Ben de ucuza sevindim. Ucuz yapacak. Bir daha giderek demesin mi bana 250 euro? Param yok. Kuruşum yok. Allah!
Bu kız senede bir defa gelir. Böyle üzgün yollayamayık kendini. Geçen gün internette dolaşırken Cyprus Souvenir diye bir sayfa çıktı karşıma. Kıbrıs'ta neredeyse bütün tarihi eserlerin minyatürlerini yapmışlar. Hemen iletişime geçtim. Sağ olsunlar hemen ellerinde olan ürünlerinden gönderdiler bana. Gittim hemen Melis'in odasına. Dedim gene neneciğim sana bir sürprizim var. Hem ortak kültürümüzün en büyük hazinelerini hem de memleketimizin en büyük hazinelerini getirdim. Bunlar Kıbrıs'ı her özlediğinde Bakıp dokunup hatırlaman için. Cyprus Souvenir'den aldığım minyatürleri verdim. Üstelik altında kare kodu var. Okuyunca tıklan, sanki de o tarihi yerin içindesin. 360 derece gezebilin.
This building, which is on Famagusta Namık Kemal Square, was built in the Gothic style during the Lusignan period.
Dünyanın neresinde olursan ol, Kıbrıs'ın bütün hazineleri artık yanı başında neneciğim. Cyprus Souvenir.